Amerikalılar genelde çok güzel huylu insanlar.
Evet.
Yani Amerikan halkı. Devlet olarak da dürüst bir devlet. Fakat derin devletler genellikle çok psikopat oluyorlar. Çok acımasız ve gaddar oluyorlar. Devletin de başına bela alıyorlar, milletin de başına bela alıyorlar. Amerikan halkının başına bela aldılar. Amerikan ekonomisini mahvettiler. Amerika'yı fakir hale getirdiler.
Evet.
Ama derin devlet daha hala görevini yapıyor.
Evet.
Ya halk demiyor ki bu derin devlet belasından nasıl kurtulacağız? Hükümet buna bir son versin demiyor.
Evet.
Sanki pek lazımlarmış gibi it kopuk takımını beslemeye devam ediyor Amerika. Hem kendini ezdirtiyor hem dünyayı ezdirtiyor. Ordusunu mahvettirdi. Bak ordusu her gün günde 20-22 çocuk delikanlı intihar ediyor her gün. Amerikan ordusundan. Derin devletin yaptığı zulümden kaynaklanıyor bu. Derin devlet çocukları adeta psikopat hale getirdi. Akılları gitti. Kendilerine saygıyı kaybettirdi. Merhamet, şefkat duygularını öldürdüler. Çocuklar insanlıktan çıktığı için düşünce yeteneklerini de kaybetti. Sevgiyi tamamen unuttular. Çözümü ölümde arıyorlar. Dehşet verici bir durum. Amerikan halkı derin devlete karşı tavır alsın artık.
Evet.
Bak Türkiye'de Ergenekon'a karşı tavır aldı halk. Güzel bir netice oldu. Amerika'da da derin devlete karşı tavır alsınlar. Mesela İtalya'da da derin devlete tavır alındı. Gladio'ya karşı. Bayağı güzel netice aldılar. Amerikan halkı biraz çekingen. Hükümet de çekingen. Hep beraber ya bu beladan hep birlikte kurtulalım demeleri lazım. Amerikan derin devleti giderse Amerika hem çok zengin olur, hem çok rahatlar, hem dünya ülkeleri çok rahatlar, hem bu intiharlar, bu ölümler ortadan kalkar, zulüm de biter, çok rahat ederler. İnşallah. Amerikan halkı genellikle derin düşünecek halleri pek olmuyor. Ya hamburger yiyorlar, ya film izliyorlar, işte karton filmler bilmem ne falan. Boş işlerde vakit geçiriyorlar. Ya işte açık alanda gitar çalıp hep beraber böyle dinlenmesi zor parçalar söylüyorlar. Ha, dinlenir de yani zor dinlenmesi bazen. Boş işlere ağırlık veriyorlar. Böyle şeylerden çok korkuyorlar. Devletten çok korkuyorlar, derin devletten. O da onları ezim ezim eziyor. Mesela bak Amerikan halkını katletmek için yüz binlerce tabut hazırlamışlar. Derin devlet gösteri yapıyor. Yani halka gözdağı veriyor. Böyle hepinizi tabutlara doldurur falan falan gibisinden. Onlar bunu görünce iyice korkuyorlar. Gördünüz mü? Öyle dağı taşı tabutla doldurmuşlar, hazırlamışlar. Bir durumda hepsini öldüreceklermiş, o tabutlara dolduracaklarmış.
Özel yapılanma var bu iş için. Yani Amerikan halkının ayaklanması durumunda Amerikan halkını öldürmek için hazırladıkları özel ordu var. Özel tabut depoları oluşturmuşlar. Bu sevgisizlik, bu gaddarlık ruhu onları bu delice çizgiye getirdi. Amerikan halkı buna bir çözüm bulması lazım.
Evet.
Bilmiyorum Obama cesaret edebilir mi? Ama bak Tayyip Hocam cesaret etti. Ergenekon'u kazıdı. Amerikan halkı da iyi bir kararlılıkla belki dış ülkelerin de yardımını isteyebilirler.
Evet.
Derin devleti kazısınlar.
İnşallah.
Öbür türlü rahat edemezler.
Evet.